Merhaba sevgili boğalar. Bugün 27 Kasım Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay Başak Burcu'nda ilerliyor. Bugün özellikle duygusal hayatınız, romantizm biraz daha öne çıkabilir. Sevdiğiniz kişilere vakit ayırabilirsiniz. Özellikle hobileriniz varsa onlarla da ilgilenmek için güzel bir gündesiniz. Akşam saatlerinde çocuklarınızla birlikte güzel bir organizasyona katılabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 27 Kasım Çarşamba, Merkür günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay güne çalışkan, titiz, düzenli enerjiler veriyor. Günlük işlerimizle ve detay gerektiren çalışmalarla ilgilenebiliriz. Ay 13.45'te Mars'la kavuşumda olacak ve ardından boşluğa girecek. Enerji ve motivasyonumuz oldukça yükselirken çok titiz ve eleştirel tavırlarda da bulunabiliriz. Bugün iş, hizmet, sağlık alanlarında daha mükemmeliyetçi bir tutum takınabiliriz. Günlük işlerimiz sabah saatlerinde daha hızlı ilerleyebilir. Gece yarısı 24'ten itibaren Ay Terazi burcuna geçiş yapacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.